Abi, Suat abi Mersin'e gitmiş. Onurlara. Vurulmuş. Şeymuz abi de, de baskın yemiş. Yapma lan kardeş. Bir şey olmuş mu? Başımız sağ olsun abi. İkisi dönmüş ölmüş. <laughs> Rafi o yüzden olduk abi. Hacı abim o yüzden gelemedi. Ben aradan kayıp geldim. Tamam kardeş ben söylerim. Tamam abi. Hayır, konuş lan Nurhan. Hayır, konuş. Suat Şemuz abi öldürmüşler kardeşim. Ne? Suat mı? Suat'ı mı öldürdüler mi? Suat mı öldü? Ana, sakin ol ana. Bacım o, bir sakinleştirin sakin ya. Suat Ana, sakin ol Allah! ana. Allah! Ana sakin ol. Allah ya Rabbim. Evladım. Ay Allah. <laughs> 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 <laughs>